Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Cüneyt. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün reygrasımızı biçtireceğiz. Arkadaşımız gelecek biçmeye. Onda ot biçme makinesi var. Şimdi işten geldik. Ben de o gelinceye kadar şu römorktaki otları indireyim. Bunları artık kurutuyoruz. Arkadaş gelince de ot biçimini çekeriz, izleriz hep beraber. Arkadaşlar videoya geçmeden önce abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar otu boşalttım. Biçmeye gelmeden önce arkadaş bir geleyim çağla toplayayım dedim. Hem bir fiyi dolaşayım dedim. Fiyi bayağı çiçek açmış. Büyük bir ihtimal bunu bayramda biçeceğiz. Fakat buna makine sokamayacağız. Bunu elle biçeceğiz maalesef. Burası çok taşlık. Makine buraya girmez. O yüzden bunu bayram tatilini biz burada geçireceğiz. Çağla ağacımız da burada. Ben biraz çağla toplayayım. Çocuklara götürelim, sevinsinler. Gece resmini örtümde yaptım. Bu badem ağacı öyle bir şey ki arkadaşlar, bir hafta içinde olur ve hemen üzerindeki çağlalar serterir. Badem olmaya geçer yani. O yüzden bir hafta içinde topladınız, yediniz, yediniz tazeyken. Bir hafta sonra artık bunlar içlerindeki çekirdekler sertleşmeye başlıyor, bademe dönüyor. Dışları da kabuklaşıyor. Bir hafta sonra yenmez hale gelir. Ya pahalı olmasının sebebi de bir sebeplerinden birisi de bu.
Dün akşam yolda gördüm seni yıllardan sonra. Dün akşam yolda gördüm seni yıllardan sonra. Bir yabancı gibiydin, dönüp bakmadın bana. Bir yabancı gibiydin, dönüp bakmadın bana. Bunu senden ummazdım, çok kırıldım ben sana. Bunu senden ummazdım, çok kırıldım ben sana. Bir fincan kahve olsam, 40 yıl hatırım vardı. Ömrümü sana verdim, dönüp baksan ne vardı? Bir fincan kahve olsam, 40 yıl hatırım vardı. Ömrümü sana verdim, dönüp baksan ne vardı? Belki görmem bir daha seni ömrüm boyunca. Belki görmem bir daha seni ömrüm boyunca. Üzülüp ağlar mıydın öldüğümü duyunca? Üzülüp ağlar mıydın öldüğümü duyunca? Eline ne geçerdi beni kahre koyunca? Eline ne geçerdi beni kahre koyunca? Evet, bu kadar yeter. Çağlamızı topladık, şarkımızı söyledik. Fiyimizle dolaştık. Arkadaş da gelmek üzeredir. Yavaştan yavaştan kaçayım ben. Orada devam ederiz tekrar. Hoş geldin birader. Buradan girebilirsin.
Burası mı burası?
Burası. Yavaş yavaş. Ne yapıyor?
Ver bakalım 56'dan ayarı.
Tamam.
Aya burada taş maş yok. Düz burası. Şimdi ayarları yapıyor. Bunun tam paralel olması lazım yere, değil mi?
Tabii.
Ne kadar çıkar hacı buradan tahmini? Bayağı olmuş değil mi o?
Valla. İyi abi ama
30 balya falan çıkar mı?
çıkar.
Çıkar değil mi?
Taş atıyor abi.
Allah aşkına.
Vallahi taş atıyor.
E sen giymemişsin, kask vereyim sana. Kafayı yardırma sonra.
İnşallah.
Nasıl Reygrass, iyi mi boyu?
Ya su var mı burada?
Su var ya, teyzemin oradan suluyoruz fıskiyele.
Ha, iyi.
Ben bunu Eylül 10-15'te falan ektim.
En erken sen ektin. En erken sen ektin.
Aynen. Bir kere yedirdim ben bunu. Bu ikinci. Bakalım ne kadar görüyorum burada, ne kadar çıkar.
Vallahi mi?
He.
40 çıkar mı?
Bilmiyorum. Bakalım.
Oğlum anca.
Değil mi? 30-40 anca ben de öyle görüyorum ama.
Üç dönüm lan burası.
Ne 3 dönüm lan? 1,5 dönüm yok bile de 1,5 dönüm. Zaten yarısı boş, görmüyor musun? Tavuklar yedi buraya.
Evet.
<laughs> Buraya kadar ekildi, tavuklar yedi.
Bir olsa 20 balya verse.
Yok bayağı dönümde 40 balya falan veriyormuş. Tabii bunun boyu fazla boyu yok da. Ha 25-30 ben görüyorum gene de. Bakalım. Gerçi ben de balya bastırmayacağım da. Direkt pırpırdan damat yapacağım.
He.
Tamburu bu sene mi aldınız?
Ha, sen.
Geçen sene mi?
Sen tel al ya, tel al.
Ha, tel aldı, duydum. Evet arkadaşlar, arkadaş geldi. Başladık biz reygrası biçmeye. Bakalım tahminen 30 balya falan görüyoruz ama inşallah o kadar çıkar, güzel olur. Ben biraz erken biçiyorum burayı. Bizim burada su var. Bir gübre atıp sulayacağım. Bir daha yeşersin, yoksa hava 30 dereceye geldi mi Reygrass direkt tohuma kaçıyor ve bir daha büyümüyor. O yüzden biraz erken biçiyorum bugün. Nisan'ın 20'si. İnşallah bereketli olur. Şimdi arkadaş biçsin burayı, bitirsin. Ondan sonra bizim 6 dönüm arpamız vardı. O da başak çıkarmaya başlamış. Ona da korkulukla bir rüzgar gülü yapmamız lazım. Ses çıkaracak. Yoksa arpa erken olduğu için kuşlar dadanır. Buğday zamanına kadar arpanın üstünde tohum denilen bir şey kalmaz. O yüzden bakalım ona da ses çıkaracak, kuşları ürkütecek korkulukla şey yapacağız bir tane de. Rüzgar gülü yapacağız ses çıkarması için. Emniyet şeridi falan çekeceğiz. O şekilde önlemimizi almaya çalışacağız. Bu arada otlar da biraz kartarmaya başladı artık. Ben de ovadan yol kenarlarından falan biçip biçip geliyorum römorkla. Buraya boşaltıyorum böyle. Zaten videonun başında da görmüşsünüzdür. Artık tempolu çalışma zamanı geldi.
Bunları bu şekilde kurutup arkadaşlar saman yapıyoruz. Ondan sonra kışa bizim için çok iyi oluyor. Aksi takdirde sürekli hazır almak gerekiyor. Hazıra da biliyorsunuz yani dağ olsa dayanmıyor. O yüzden şimdi böyle şimdiden biçip biçip seriyorum buralara, kuruyor. Ondan sonra pırpır yapıyoruz, veriyoruz şeye, dama basıyoruz. Damdan çıkarıp çıkarıp hayvanlara yediriyoruz. Ekinin içinde köpek varmış arkadaşlar. Öyle diyor bakalım arkadaş. Nereye kaçtı lan? Ha şurada şurada bak. Geldi mi görsün geldi. Kovalıyor galiba. Ha? Hadi. Ekin içindeymiş arkadaşlar, bakın içinden çıktı otu. Biçilecek ya. Hani Sinan kardeşimiz de biliyor bu işi. Verdi 56'dan ayarı. O işler bize biliyor. Tabii abi.
Öyle biçmeye gidiyoruz değil mi Sinan? Gidiyorum abi, biçmeye gidiyorum. Arkadaşlar bizim bu taraflarda biçme işi olan arkadaşlar, ihtiyacı olan varsa ben videonun altına yorumla, açıklama kısmına Sinan'ın numarasını bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, otumuzu biçtik. Bunu 3-4 gün sonra çevireceğiz. Kurusun. Ondan sonra pırpırdan geçirip saman haline getirip ambarımıza basacağız. Arkadaşlar biraz önce de bahsettiğim gibi ben şimdi atölyeme geçtim. Rüzgar güllerini yapacağım.
Geleceksin diye
Fakat sizin sıkılmamanız için biraz hızlandırılmış, biraz da kesilmiş şekilde sizlerle paylaşacağım.
bu perişan yerde beni bu halde, bu perişan yerde beni bu halde
Ben 3 tane ya da 4 tane yapacağım. O yüzden ben şu an bir tanesini sizinle paylaşayım. Ondan sonra yerlerine dikerken ve ya da burada bir test ederiz.
göreceksin diye gözüm kopuyor,
Test aşamasında sizinle paylaşırım.
göreceksin diye ödüm kopuyor.
Bakalım pimaş borudan kanatlarını yapacağız. Kanatları yapmakla başlayalım. Ondan sonra gövde, ondan sonra kuyruk falan. Devam edecek. Başlıyoruz biz. Hadi iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şöyle bir kumaştan yapacağız kanatlarımızı. Kanatları yaparak işe başlayalım. Ondan sonra
Tek tesellim kaldı o da hayalin.
ben dönen kısma da şöyle bir şey planladım. Bu eski çamaşır makinesi motoru.
Onu da al eğer acımıyorsa, hiç düşünme beni ne olur halim.
Eski çamaşır makinesi motoru bu. Bunu buradan keseceğiz.
Hep uzaklarda kal acımıyorsa, hiç düşünme beni ne olur halim.
Bu rulman yatağına oturuyor. Bunu buradan keseceğiz.
Hep uzaklarda kal acımıyorsa.
Kanatlarımızı buna tutturacağız. Bunu da direğimize tutturacağız. Bu şekilde dönecek.
Yaktın sevgiden seni çıldıracağım.
Kanatlarımız hazır.
Boşuna sevmişim değmezmiş sana. Aklıma gelmez.
Fark edemedim.
Çünkü beni uzattıktan sonra altından bir tekrar dönmesi için sağa sola rulmanlı bir aparat yapacağız.
Yalanmış sözlerin, hissedemedim.
Bir de kuyruk yapacağız rüzgarın yönüne dönsün diye.
Ne yaptımsa sana
Şöyle bir eski canavar içi buldum arkadaşlar.
seni rüyamda görsem o gün mutlu kalkarım.
Sonra bu parçayı buradan sökeceğiz, keseceğiz. Dönen kısmı buna ayarlayacağız.
Sen sevdikçe ben de.
Şimdi arkadaşlar rüzgar gülümüzü bitirdik. Kanatları taktık. Şöyle tutayım bir. En hafif bir rüzgarda bile dönüyor şu an dışarıda. Ama karanlık olduğu için tabii dışarıda çekemiyorum. Gündüz gözüyle çekerim. Kuyruğu taktık. Rüzgarın yönüne göre dönmesi, rüzgarın estiği tarafa doğru dönmesi için. Zaten şu dönerli kısım biliyorsunuz şeyden eski canavar vardı benim yanık. Onun şanzıman kısmı. Onu da oraya taktık. Şuraya bir çubuk demir kaynattım. Bu demire teneke asacağız. Kanadın birine iple somun bağlayacağız. Bu döndükçe oradaki tenekeye vuracak ve kuşları ürkütecek. Şimdilik bu video bugünlük bu kadar olsun. Çünkü devamını çekersem bayağı uzayacak video. Sıkılabilirsiniz. Diğer videoda da monte edilmiş halini çekeceğim. Ses çıkarırken. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı Ramazanlar.